140 journos Doktor Yok belgeseli. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah banlanmayız bundan. Sayaçlı anket de var. Zaman kalırsa bakacağız. Rahatsız edici içerik diyor lan. Bir dakika dur şuna bir ben bakayım ya. Bu ne diyor ya bu? Tamam bu bir şey değil ya. Bakarız zaman kalırsa Galactus. Deva ve gelecek diyorum Deniz. Özellikle gelecek. Kars. Kan nerede var ya? Bir bilen var mı?
Peki diyelim sonuç çıkmadı diyelim. O zaman ne yapacağız?
Sonuç çıktığı zaman tekrar gideceğiz.
Damarda Kıbrıs. İzledik dijital et. Videoyu izledik. İri biri.
Alo. Efendim hocam. Polikliniği kapatmıyorlar çocuk cerrahisinde. Tamam da böyle, işte böyle yapması daha absürt bir durum oluyor. Yani insanlar grev, yani çocuklar şimdi şey yapıyorlar, biz katılamıyoruz. Hoca izin vermiyor diyor. Evet, evet. İnsanlar yerinde duramıyordu dün akşam.
Liseyi birincilikle
İzleriz.
Çocuk nörolojisi yok. En son cildiyede neredeyse bir yıldır cildiye de yok. Pelin Hanım.
Öyle yani.
Ya hele bazı bölümler var ki hiç çok zor yani.
Ben bilmiyorum ki, bakalım yengem de çağırıyor, belki oraya geçeriz.
Mesela bu şeyi hatırlamıyorum, ismi neydi? İnce hastalık var ya, Behçet hastalığına hangi bölüm bakıyordu? O hastalığa sahip bir arkadaşım var. Yok abi, İzmir'de yaşıyor. Herhangi bir şekilde yok, öyle bir randevu yok yani. Öyle bir randevu bulamıyorsun. İmkansız.
Boşu boşuna gittik, boşu boşuna. Bu kadar masraf, bu kadar emek hepsi çöp. 1,5 ay sonra, bir ay sonra tekrar gitmemiz gerektiği söylendi. Yani bilmiyorum, manevi, maddi her açıdan çok yıpranmış durumdayım.
Görüşürüz Tray.
Bir ileri solunum desteği ihtiyacı olur mu acaba diye bir değerlendireceğiz. Ona göre dönüş yapacağız size. Tamam. Hadi görüşürüz.
BT ne oldu? Covid-1.
Randevu alacaklar.
Ne randevusu ya? Acil aradınız mı siz? Acil BT'yi arayın dedim ya ben.
İmmün sistemi çökmüş durumda olan hasta tanıdığımıza 5 ay sonraya randevu verdi sistem. Bu sene 6000 doktor daha gitti, seneye rastgele. Tam sayısını bilmiyorum. Ancak balık baştan kokar. Tepeden aşağıya giderseniz gidin, sizin yerinizi dolduracak adam mı yok dersen adam gider abi, çok da umurunda değil yani. Bu gereksiz şeye, yani milliyetçiliğe gerek yok bu konuda.
Bir şeyler yapma arzusu. Yani tıp okuyacağım. Anadolu'da, özellikle memleketimde tanınan, bilinen, işini iyi yapan Anadolu hekimi olacağım gayesi gidiyordum tıp fakültesini kazandığımda.
Sağlıkta şiddet yasası var. Enon var.
Arkadaşlarıma söylerim.
Bir şeyler yaptılar.
Ben Nevşehir'e döneceğim. Nevşehir'e döndüğümde de yani orada tanınan, bilinen bir doktor olacağım. Hatta ileride de belediye başkanı olacağım. Tıp fakültesinde böyle bitirdim. Ardahan Devlet Hastanesi'ne atandım pratisyen olarak. Kendi isteğimle seçmiştim Ardahan'ı. Önüme listeyi koydum 6. bölge olarak.
Berfin doğduğu zaman kalbinin üstünde çok küçük bir leke vardı. Sonra Berfin büyüdükçe leke de büyümeye başladı vücudundan. Ve yaklaşık Berfin 1-2 yaşındayken gözlerinde bir tuhaflık hissettim. Bir gözünün diğer gözüne göre biraz daha kayık olduğunu ve biraz daha dışarıya doğru olduğunu fark ettim.
Allah Allah.
Alo, Serkan, Tahsin ben. Ha, merhaba. Ya bu hasta yine kanıyor ya.
Bu çok korkunç bir dönem değil mi?
Babam işçiydi benim, tekel işçisiydi. Yani benim dünyaya dair, Türkiye'ye dair ilk gözlemlerim aslında babamın üzerinden oldu. Yani ben daha küçüktüm, işte özelleştirme ne demek olduğunu bilmediğim bir özelleştirme. Daha sonrasında bir yanda hayat mücadelesi veren bir aile, bir yanda İç Anadolu'nun sıradanlığı, küçük bir dünyanın içerisindeyim. Yani dış dünyadan bir haber bir noktadaydık.
Bir gün okuldan geldikten sonra bana dedi ki annem, gözlerim insanların yüzlerini girik girik görüyor. Devlet hastanesinin göz polikliniğinden randevu aldım.
O ne demek ya?
Götürdüm. Doktor bey Berfin'in makinayla gözlerine bakar bakmaz bana döndü ve bu çocuğa nörofibromatozis teşhisi kondu mu dedi.
Sinir sisteminde oluşan tümörler nedeniyle hastanın ömür boyu takip edilmesini gerektiren ve tedavisi olmayan bir hastalık. Nörofibromatozis.
Peki dedim doktor bey, lütfen dedim bana biraz açıklama yapar mısınız? Hani neyle karşı karşıyayım? Bakın dedim, bu çocuğun hastalığı dışarıdan baktığınızda anlayabileceğiniz bir hastalık değil. Bakın aldanırsınız dedi. Bu çocuk çok sağlıklı, hiçbir şey yok.
33 bin kişide bir. Vay be.
Deyip kulak ardı sakın etmeyin. İçeriden ilerleyen bir hastalık, sinir sistemini boza boza giden bir hastalık.
Amin.
Kulak, göz, beyin, kalp, hiç yani tahmin bile edemezsiniz.
Amin Deniz.
Ben 2011'de tıp fakültesine başladım. O dönemlerde böyle bir sağlıkta dönüşüm programına yönelik hocalarımızın, Çapa'daki hocalarımızın bir şeylere tepki gösterdiğini görüyorduk. Neye tepki gösterdiklerini bile tam anlamıyla idrak edemediğimiz dönemlerde. Tam gün yasası çıkmış ve bu şöyle insanlara aksettiriliyor. Artık doktor efendi dönemi bitti, sizi muayenehaneye çağırmayacaklar, size paşa paşa bakacaklar.
Tabii bu süreçte benden çocuk nörolojisine gitmemi, cildiyeye gitmemi, ortopediye gitmemi, tüm bu doktorlara sık sık gitmemi söyledi. Gittim Kars'a. Ne yazık ki Kars'ta yaklaşık bir yıldır cildiye yok.
Yok artık.
Çocuk nörolojisi zaten yok. Yine öyle kaldım. Orada
Nasıl abi, koskoca Kars'ta cildiye bölümü yok mu hiç? Kars Harakani Devlet Hastanesi cildiye bölümü varmış. Burada uzman doktor 1-2 tane varmış. 1 Ağustos 2022'de güncellenmiş. Yer yok anlamında mı söyledi acaba? Doktor yetersizliği var. Şikayet var. Şikayet vardı. Birkaç tane şikayet var. Cildiye doktoru gitti, yerine kimse gelmedi. Araştırma hastanesinde o bölüm yok. Özel dermatolog yok. Devlet hastanesinde doktor yok. Kars'ta cildiye doktoru yok. Nereye gidelim? Buna bir çare bulun artık demişler. Görüntüyü veremiyorum da değişik bir görüntü.
Gerçi bundan bir şey olmaz ama neyse açmayayım yine.
Bulamayınca ben tekrar İstanbul'a geldim. Çok değil, bir ay sonra tekrar geldim.
Galiba doktor gitmiş bir daha gelmemiş yeni doktor.
Çünkü bu şeyleri yaptıramadım, götüremedim.
İktidarın en güçlü olduğu dönemde, ciddi açılımlar yaptığı bir dönemde, sağlıkta devrimi yaptığının konuşulduğu, ciddi bir kesimin buna ikna olduğu bir dönemde doktorlar bir şey söylüyorlar ve bu gerçekten şımarıklık gibi görünüyordu. Yani doktor efendi dönemi bitti. Artık siz istediğiniz hastaneye gireceksiniz. İsteseler de istemeseler de bakacaklar dönemi başladı.
İstanbul'a geldim. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin. Orada sekreter hanım dedi ki randevu yok. Ne yapacağım peki ben? Ama gitmem gerekiyor. Ve ben Kars'tan geliyorum buraya. Ya ücretli var ama tamam ücretsiz de kabul ediyorum. Bir saniye dedi, gitti doktorun yanına. İşte doktor bey bizden çok sıkılarak konuşuyor tabii sekreter hanım. İşte doktor bey uzaktan gelmişler de hani size zahmet olacak ama bu hastaya bakabilir misiniz? Gibi konuşuyor.
Siz hastalandınız. Hastaneye gittiniz. Sizin orada beklentiniz ne olur? Hastalığıma bir çare bulunması, yaşamımın kurtarılması. Ama arkada bir politika dönüyor. Diyor ki bu hasta girdiğinde bana maliyeti şu, senin yaptığın işlemin getirisi şu.
Kedo.
Yandan firmalarla işler yapılıyor, kısmi özelleştirme devlet hastanelerinde. Arkada ciddi bir idari kadro bunun finansmanıyla uğraşıyor. Bütün bunları bir hekim yapıyor olabiliyor. Ya bir nöbette 17 ameliyata girdiğim oldu. Siz kendinizi, çocuğunuzu, annenizi, babanızı 30 saattir uyanık olan bir doktora ameliyat ettirmek, muayene ettirmek, gözden kaçmayacak bir şeyi yaptırtmak ister misiniz? Ben istemem.
İstemezsin tabii canım. Olur mu öyle şey?
Son zamanlarda bir şey daha çıktı.
Aha. Aha.
Hastanelerde şöyle oluyor, böyle oluyor vesaire vesaire. Kardeşlerim, bu devasa şehir hastanelerini yapanlar kim? Devasa eğitim araştırma hastanelerini yapan kim?
Kardeşlerim.
Adeta ülkemizde şu anda hastanesi olmayan ilimiz, ilçemiz var mı?
Devletçiyim ben.
Bunları bizzat takip eden birisiyim ben. Efendim işte doktorlar az para aldıkları için ayrılıyorlar. Açık
Bir akrabam midesinde problem var, sürekli kusuyor. Dahiliyeden randevu almaya çalıştı. 5 ay sonra gidebildi doktora. Kanser çıktı midesinde. Erken teşhis etsek daha kolay olurdu dendi bir de üstüne. İstanbul'da geçiyor olay. Klasik, çok standart abi, çok klasik.
konuşmayı severim.
Çok klasik bir hikaye gerçekten.
Varsın gidiyorlarsa gitsinler.
Tam Türkiye'nin sağlık sistemini anlatıyor. Gitsin lan.
Yani şöyle, bizim hayatımız sürekli hastalıkla ve hastanede geçti. Kardeşimde bir rahatsızlık var. Bende geçmişten kalan ama şu anda çok olmayan bir rahatsızlık var. Kalıcı bir rahatsızlık da var. Sürekli takibe muhtaç olan. Babamda bir rahatsızlık, yani herkes gibi işte toplumdaki her ailede olduğu gibi yani her ailede mutlaka bir veya iki kişinin düzenli aralıklarla hastaneye gitmesi gerekiyor. Ya ben şükrediyorum yani, Allah şükür ki bizim özel hastaneye gidebilecek paramız ve doktor bulabilecek çevremiz var. Yani ihtiyacımız olan doktoru bulabilecek çevremiz var. Şükür ki yani. Yoksa çok kötü bir durum abi. Gerçekten kötü bir durum yani. Saçma sapan bir şey. Bir de bunun güzelmiş gibi satılmaya çalışılması kötü bir şey yani. Çok garip ya. Yani işler yolunda gitmiyor ve sen işlerin yolunda, bak aynı muhabbete giriyoruz yine. İşlerin yolunda gitmediğini söylüyorsun. İşlerin kötü gittiğini söylemek yerine adamlar işlerin kötü gittiğini söylemek yerine iş kötü gidiyor diyeni bokluyorlar. Aynı size 2 gün önce örneğini verdiğim hırsız var diye söylediğim zaman bu göt hırsız var diyor. Bu mal, bu gerizekalı demeleri gibi. Aynı şey birebir. Bununla aslında bizim mücadelemiz. Bununla aslında bizim kavgamız. Bizim kavgamız bir partiyle, bir kişiyle, bir şey. Bizim kavgamız bir güruhla. Hırsıza hırsız demektense hırsız var diyene laf söylüyorlar. Yani bu kadar aşağılık bir sürece hiçbir dönem girilmemiştir ya. Memleketteki problem kesinlikle sosyolojik, kesinlikle kimliksizlikten kaynaklı. Kesinlikle bozuk kimlikler, aidiyet hissedemeyen kimlikler, açıkta kalan kimlikler kendilerine buldukları ilk kimliği çatı yapıyorlar. Altında kalmaya çalışıyorlar. Çünkü birey olarak hiçbir anlamları yok. Hiçbir anlamları yok birey olarak.
Birkaç gün içerisinde amcamın evi yakın diye amcamın evinde kalıyorum. Bakın bu süreçte sadece ailemin yanında kalmıyorum. Amcam, dayım, annemin evi. Böyle bir şey içerisinde dönüp duruyorum ben.
Kötü huylu demiş. Yağ bezesi almak ne abi?
Hangisinin evi nereye yakınsa, İstanbul çok büyük bir şehir. Orada kalıyorum.
Ya benim arkadaşım göğüs hastalıkları hastanesinde adam var ya, yani kasap olmuş artık.
Orada
Kasap gibi ya. Sürekli günde 10 kişi böyle biçiyor, ediyor. Fotoğraf gösteriyor. Bak diyor bu adam vefat etti diyor geçen gün. Kurtaramadık diyor. Ondan sonra başka birini gösteriyor. Bak diyor bunu son anda kurtardım diyor. Başka birini gösteriyor. Bak diyor bunun sülalesi hastaneyi basmış bir tayfa. Normalde bunun hastası değilmiş. Bunun hastası değilmiş normalde. Ama o nöbetçiymiş o sırada. Bunu yakalamışlar. Doktor bu hasta ölürse bu hastaneden çıkamazsın ha falan yapmışlar. Sonra Allah'tan yaşamış adam falan. Yani hiç meslek abi bu çünkü, anladın mı? Meslek yani, profesyonel bir meslek. Bunu yapacaksın yani, bu kadar.
ikamet ediyorum o esnada.
Yapamıyorsan bırakacaksın.
Bir gün kaldı.
Tamam ne güzel, seviniyorum. Çocuk nörolojisine randevuyu ayarladık. Yarın gideceğiz.
Karşılığında para ödenen hiçbir meslek kutsal değildir kardeşim. Ben buna inanırım. Kusura bakmayın yani kutsalları olanlar olabilir. Kendini kutsal görenler olabilir. Karşılığında para ödenen hiçbir meslek kutsal değildir. Ben buna böyle bakıyorum. Ve hiçbir meslekte ezilmeyi, örselenmeyi, aşağılanmayı hak etmez. İmamları dis mi attın sen? Ya hadi.
Telefonum çaldı. Açtım, sekreteri. Merhaba, ben Cerrahpaşa Nöroloji bölümünün sekreteriyim. Herhalde randevu hatırlatacak diye beklerken randevunuz iptal edildi dedi bana. Sebebi ne?
Bugün bir doktor öldürüldü. Konya Şehir Hastanesi'nden silah sesleri yükseldi. Hastaneye tabanca ile giren bir saldırgan annesinin ölümünden sorumlu tuttuğu doktor Ekrem Karakaya'yı başından vurdu.
O ne demek ya?
Daha sonra hayatına da son verdi. Karakaya'nın ölümü büyük tepki çekti. Hastane önünde toplanan sağlık çalışanları protesto gösterisi düzenledi.
Ya siz diyebilirsiniz arkadaşlar. Siz diyebilirsiniz askerliğe. Ben tabii ki de şehit olan askerler için ben de çok üzülüyorum. Ama o askerlik mesleği zorunlu askerlik haricinde söylüyorum bu arada. Zorunlu askerlik farklı. Askerlik mesleği de tercih edilip yapılan bir meslek. Ve bunun karşılığında para ödenen bir meslek. Profesyonel askerlikten bahsediyorum. Zorunlu askerlik değil. Zorunlu askerlikte sizin gibi düşünebilirim. Orada çünkü tepeden inme bir zorunluluk var. Tabii farklı görüşler. Bizim farklı görüşlerde olmamız sadece burayı zenginleştirir.
Güzel bir özet. Bir şeyler kutsal olmasın, her şey adil olsun, kafi, yeter.
Ne haber?
<laughs> İyidir hocam.
Naber?
Siz nasılsınız?
İyiyiz. Siz ne yapıyorsunuz?
Naber?
Ya nasıl gidiyor bu?
Alt tapçılar uyanın.
Hukuk fakültesi 3. sınıfa geçtim. Yani şimdilik başarıyla gidiyoruz.
Kendinize gelin hadi. Şimdi sokak röportajına geçiyoruz.
Yani bir zaten öylesine hobi amaçlı okuduğum bir bölüm değil, bir fakülte değil.
Birazdan sizi hoplatacağım burada. <laughs> Çıldırmaya az kaldı.
Yani oraya dair gelecek planları yaptığım bir bölüm.
Hop.
O yüzden motivasyonum mevcut.
Tahsin, neydi seni bu kadar hekimlikten uzaklaştıracak şey hukuk fakültesine 3 sene, hem de ne kadar zor bir okul, ikinci bir zor okul biliyorsun.
Ütü yapıyorum. Ah lan, kolay gelsin.
Evet. Yani mücadele etmek ve mutlu olmak arasındaki açının açıldığını gördüm. Bir noktaya kadar mücadele etmek karşılığında mutlu olmaktan imtina edebiliyordum ama artık mutlu olmayı daha ön planda tutmayı, daha rahat şartlarda yaşamayı, daha insanca yaşamayı ön planda tutmak istiyorum.
Adaşın mıyım? Hoş geldin. Eyvallah.
Ama bunları göze alabileceğim bir ümitsizlik maalesef Türkiye'deki hekimliğin hali.
Tabii efendim. Almanca dersinde doktorum. Soyadım sakin ol değil abi, hayır.
Samimiyetimle söylüyorum. Çok görüyordum sosyal medyada falan böyle. Bir gün başıma geleceğini hiç düşünmemiştim. Bir gün böyle bir şeyle karşılaşacağımı, nadir görülen bir hastalığı kendi evladımda göreceğimi hiç düşünmemiştim.
Basıp gideceğim. Yayın açabilirim belki.
40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ve bu sürecin, bu sistemin bu kadar zor olduğunu Gerçekten tahmin dahi edemezdim.
Minibüs Allah'a şükür çalışıp kazanıyoruz.
Berfin bana bir kere Samatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çıkarken dedi yani. Anne sence ben ölecek miyim?
Ya şempanze kıçını tokatlayacağım şimdi senin.
Hayır dedim, ben varım. Sen korkma dedim, ben varım dedim. Ne ölmesi? Sen daha 11 yaşındasın. Pırıl pırıl kocaman bir hayat seni bekliyor dedim. Ben varım senin yanında dedim. Ondan sonra bana sarılıp gülümsedi, dedi ki anne ben sana çok güveniyorum.
Evet. Ya eskisi gibi bir performans olmamış ama konu güzel. Ama çok yani 140 journos belgeseli heyecanında olmamış yani.